Şimdi efendim, tabii haddim değil, hocalarımız, danışmanlarınız ama varken bunları söylemek ama kuşhane sarayda padişahın hususi hayatı bakımından çok önemi haiz bir yerdir.
Estağfurullah.
Özellikle halvet ve nikah sırasında o kuşhanenin büyük önemi vardır. Ben bu kadarını söyleyeyim, danışmanlarınız gerisini getirirler.
Ben
Kuş pişiriyorlar biliyor musunuz? O gece kuş yiyor. Damat, güveyi.
güveyi.
Ben bunu çok sonra Filiz Hanım'dan öğrendim. Filiz Çağman'dan. Çünkü harem deyince, hatta Topkapı Sarayı deyince İlber'in tabiriyle İlber Hoca'nın saray nazırı, saray amire nazırı Filiz Hanım'dır. Benim aklıma gelen. Biliyor musun dedi, o dedi işte kuş şu bu yapmayın ya dedim. Bu Fazıl Enderuni'nin, Enderuni Fazıl yani, Zenannamesinde bir düğün anlatır. Gayet ciddi şekilde başlar. Sonra en ince ayrıntısı teferruatına kadar anlatır. Orada diyor, Allah Allah dedim, bu ne demek istiyor bu adam? Kuş gelmiş de kuş kargaymış da güvercin değilmiş de karga dedi bak gak, gelin dedi hak, güvey dedi bilmem ne. Ne alakası var bunun dedim. Filiz Hanım onu söyledikten sonra çıktı. Çünkü ekabir konaklarında ve sarayda gerdek öncesi kuş gelirmiş.
Tradisyon.
Yani Hürrem'le o hani hayır nikah kıydı ya kuş
Halvete. Ha. Ha, şey nikahı kıydırmadık, daha sonra kıyılacak. Önümüzdeki sezon.
Müslüman yaptım ama kuşu koyun.
Ha Müslü ha.
Bir kuş yesinler şöyle.
Yediler. Bıldırcın yediler.
Önümüzdeki bölümlerde görecekler. Bir iki tane kuş hediye etti şeye, Hürrem'e. Kafesin içinde muhabbet kuşları.
Efendim.
Şiirlerle birlikte. Büyük bir romantik aslında Kanuni Sultan Süleyman. Yani ben bu projeyi çalışırken okuduğumda, hele o Muhibbi Divanı'nı okuduğumda gerçekten çok etkilenmiştim. Karşımda tamam çok güçlü bir imparator, çok başarılı bir mareşal, çok başarılı bir stratejist filan, bütün bunları biliyoruz. Ama o şiirleri görünce büyük bir romantikle karşılaştım ve benim için gerçekten çok sarsıcıydı.
Ne bakımdan?
Ya bu kadar romantik bir adamın bu kadar hayatını sert geçirmesi, Çok sert şeyler yaşıyor yani çocukluğundan itibaren de yaşamış zaten.
Evet.
Yavuz Sultan Selim'in evladı olmak o kadar kolay bir şey değil.
O değil de Valide Sultan var ya, o da karısı, o daha bela.
Ya.
Onun için çok daha zor.
<laughs>
Yavuz'un karısı.
Düşün, kız kardeşleri de Yavuz'un kızı.
Yani tabii.
Yavuz'un kızı bunlar. Evet.
Yani tamam kendi imparatorluğu döneminde çok güçlü bir imparator bilmem ne ama bir taraftan da o şiire olan düşkünlüğü, tabiata olan düşkünlüğü, büyük bir romantik var aslında karşımızda. Yani her idealist gibi büyük bir romantik tabii. Deli gibi mesela okuyan bir adamla karşılaştım ben.
Ama onların içinde en delisi şeydir okuma konusunda. 3. Murat'tır.
3. Murat mı?
Üf.
Ama Kanuni de yani o şehzadeliğinden itibaren çok iyi eğitilmiş, çok iyi hocalardan.
Nasıl bir para harcamış, ne kitaplar getirmiş. Tam ben karıştırırım. Okuyan bibliofil, biblioman hangisidir? Bir kitap çatlağı var, devamlı toplar okumaz. Bir de devamlı okur. İşte hangisi hangisi ise 3.
Onu bir ha ama mesela Kanuni ben bu derin okumalarım sırasında şeyle karşılaştım.
Murat okuyor.
Antik şeye çok yatkın, edebiyata.
O devir tabii ki.
Mitoloji biliyor, astroloji biliyor, hayatla ilgili çok soruları var ve yolculuğu var.
O devir.
Diğer taraftan o günün dünyasını, o günün iktidar oyununu da birebir takip ediyor.
İşi o.
Ve çocukluğundan itibaren İskender'e takmış mesela kafayı.
Hükümdar.
İskender'den daha büyük bir imparatorluğun yöneteceğim ben diyor.
Yalnız ismi de enteresan şimdi Süleyman konması. Erhan, Kanuni'nin doğduğu saat biliniyor mu?
Şöyle,
O isim boşuna konmaz.
hayır, rivayete göre
O kıran zamanıdır.
Yani.
doğdu, yani böyle birkaç rivayet vardır. Rivayetlerden birisi Kur'an-ı Kerim açılır. Orada Süleyman isminin bulunduğu bir şeylerden birisi o, biliyorsunuz.
Ya da Süleyman peygamberden mi bir atıf?
Kur'an-ı Kerim açılır. İşte Kur'an-ı Kerim'de Süleyman Peygamber'i anlatan yere isabet ettiği için
Tabii ki o şekilde diyorum, evet. Erhan da Süleyman demeye başladı ya.
onun olduğu, Süleyman isminin o şekilde konulduğu söyleniyor.
Süleyman. Hah.
Yani biliyorsun Kur'an açılır bazen çocuk doğduğu zaman.
Hı hı.
Bazen değil, hep açılırdı eski.
Ya hayır, herkes için değil yani. Açılır, oradan bir isim bulunur.
Aile şecere de oraya işlenir ya.
Evet.
Kim hangi tarihte doğdu? En doğru bilgiler o eski Kur'anlarda vardır ya.
İşte şu gün şu saatte mahdumun bilmem kim kadem nihade-i alem şuhud oldu.
Tabii not oraya öyle düşer.
İfadesi odur. Dünyaya geldi yani.
Evet.
Yani Hazreti Süleyman'dan
Fakat <laughs> bazen onu takliden yazanlar var. Şimdi ben birkaç sene önce gördüm yeni bir şey, merak, Osmanlı merakı. Kadem nihade-i alem şuhudu oldu, kademhane-i alem şuhud oldu demiş. Yani oğlum helaya düştü.
<laughs> Yani yok. <laughs>
Türkçesi o. Kadem nihade kademhane olursa,
Pisuvara düştü. <laughs>
hayır efendim, Türkçesi kumur.
Ya biz işte şey diyoruz. <laughs> Yayındaki.
Pis oraya nasıl düşecek, bir şey olmaz ki.
<laughs> <coughs> Hayır, şeyi söylüyordum yani büyük bir romantik ve idealist ve dünyayı takip eden birisi.
Hı hı.
Okumaya çok düşkün, bilgiye çok aç. Bilgi üreten herkesi yanında etrafında toplamaya meyyal ve bunu da büyük ölçüde başarıyor
Ama şey odur.
Büyük hükümdarların ölçüsü o.
zaten. Evet, yani o mesen hali çok heyecan verici. Biz çünkü tarihte genellikle büyük imparatorları hep başarıları ve ya da işte yenilgileri ve kanlarıyla hatırlarız ya.
Evet.
Kanuni diğer özelliklerinin de anlatılmaya değer bence çok kıymetli bir Türktü.
Ama işte o konuda o işin en üstü Fatih.
Evet.
Yani
Şimdi
O bir
Fatih'in
Kanuni lafı nereden geliyor?
deha. O bir deha yani.
ya Kanuni lafı
En önemli kanunname Fatih'indir.
Fatih'in kanunnameleri.
evet. Şimdi Kanuni
Bu lakap mahlasına da lakap.
lakabı o dönemde kullanılan bir lakap değil. Kendisine Osmanlılar Süleyman Evvel diyorlar.
Sonradan.
Birinci Süleyman.
Öteki Süleyman Manyefik diyor. Muhteşem Süleyman diyor.
Tabii canım.
Avrupalılar Muhteşem Süleyman diyor.
Magnific diyor.
17. yüzyılın sonlarında bu meşhur senin de bildiğin bir yazar var, Kantemir.
Hı hı.
Bu Boğdan Prensi miydi, Eflak Prensi miydi?
Kantemir.
Yani o iki prenslikten birinin voyvodası. Onun yazdığı tarihte bu Kanuni döneminde de kanunlaştırma faaliyetlerinden yoğunluğundan dolayı
Nasıl benziyor şuna bak. Erhan.
kanunlaştırma faaliyetlerinden dolayı Kanuni unvanını o kullanmaya başlıyor. Onun kitabından sonra yaygınlaşıyor.
Kantemir kullanıyor ilk, öyle mi?
Yani öyle Feridun Emecen'in tespitlerine göre, Feridun Hoca'nın tespitlerine göre o şekilde. Yani ilk defa Kantemir'den yani Feridun Emecen var kanun dönemi üzerine çalışan İstanbul Üniversitesi profesörlerinden.
Kim? Ha.
Feridun Hoca'nın tespitlerine göre ilk defa Dimitri Kantemir'in kitabında
Yavaş, yavaş, ağır ağır. Ha.
Kitabında çıkıyor.
itibaren diyor.
Ama bak şeyde de İbrahim'le ilgili de bu Balyoz raporlarında çıktı ya.
Sonradan yaygınlaşmış. Hı hı.
Yani Magnifico İbrahim var.
Muhteşem İbrahim.
Ha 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 ha.
Muhteşem İbrahim diyorlar yani elçiler raporlarında şeyde Avrupa kaynaklarında Süleyman'a söyledikleri gibi, Sultan Süleyman'a söyledikleri gibi İbrahim'e de aynı şeyi vermişler.
Hı. Ama şey o da padişah gibi yaşıyor.
Nickname'i. Tabii tabii zaten bunu beyan da ediyor.
Yani kelle de o yüzden gidiyor zaten.
Ya bu İbrahim Paşa Sarayı. Şimdi orası mı hakikaten?
İslam Eserleri Müzesi şu andaki.
Evet.
Evet orası.
Yani eski ismi At Meydanı Sarayı. Orada bir saray var.
Kesin mi orası olduğu?
Nasıl?
Yerin orası olduğu.
Orası olduğu söyleniyor.
Ya, koskoca doktora tezi var. Nurhan Atasoy.
Hatta rivayet odur ki derler ki o mermerlerde, basamaklarda İbrahim'in kanı yıllarca kaldı derler.
Doğru. Doğru.
Yani
Orası ya. Doğru, Nurhan Hoca'nın tezi doğru, doğru.
Orada daha sonra <laughs>
şeydeki <laughs> Topkapı Sarayı'nda
Niye güldünüz?
Bodrum.
boğdurulup bedeni ikiye ayrıldıktan sonra Şey yapıp İbrahim Paşa'nın kendi sarayının merdivenlerine cesedi bırakıldığı rivayet olunuyor. Ve orada bütün kanı o mermere aktığını ve mermere geçtiği söyleniyor.
Ne romantik.
Yani bir sinemacı, bir televizyoncu olarak tabii çok görsel ve şey.